Merhabalar diliyorum yeniden arkadaşlar. Kral Şakir Macera Adası'nın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden devam edelim. Hop hoppa. Lay lay lay. Ritim gibi. Hop hop hop. Hop hoppa. Lay lay lay. Neyse. Dans etmenin sırası mıydı? Bunu ona sorduğumda bana lömpen dansı kartını kullandığını, kartın artı dokuz kafa karıştırma gücüne sahip olduğunu söyledi ve hemen heykel parçasını gidip almamı istedi. Ne olduğunu daha yeni anlamıştım. Necati ağabeyin dansından hipnotize olan Gül bilinçsizce lömpen dansı yapmaya başladı. Babam dans eden bir gülün tepesinde düşmemek için uğraşırken ben de yerde sürüne sürüne gülün dibine kadar ilerledim. İşte buradaydı. Lömpen heykelin, lömpen heykelin ikinci parçasını ben bulmuştum. Hop hoppa, hadi bakalım oturmaya mı geldik gençler? Yandan yandan. Çok az kaldı, olmak üzereyim. Remzi'yi de görüyorsunuz, düşmemek için tutunuyor. Aynı anda da gülüyor. Neyse devam edelim. Hemen sürünerek geri gittim ve parçayı Necati ağabeye uzattım. Tam bu sırada artık daha fazla tutunamayan babam üzerime doğru hızla düştü. Ah, ikimiz de yerdeydik. Canan ise meraklı, merakla Necati ağabeyin elindeki heykel parçalarına bakıyor. Çünkü Necati ağabey elindeki iki parçayı birleştirmiş ve bu parçalardan ışık çıkmaya başlamıştı. Şunu da şuraya koyarsak evet. Vay canına, neler oluyor böyle? Canan söylüyor. Kehanet gerçekten. Necati ağabey ise ışıldağa dönüştüğü için seviniyordu. Necati ağabey ikinci ipucu kağıdını yeni bulduğumuz parçadan çıkardı ve okumaya başladı. Fırt, fırtınart, vadört, dibiki, yusu, olcatırık, pattırık demiş. Burada da yazıyor. Babamla heyecanlanıp çevirmeye çalıştık. Babama göre dört fırtına gücündeki bir yunus yemişti üçüncü parçayı. Bana göre ise vadi sucuğun fırlat, vadi sucuğunu fırlatan bir patatesin içindeydi. Necati ağabey gözlerini büyüterek üzerimize eğildi. Lömpence bilmeden çeviri yapmaya kalkışmamızı söyledi. Yoksa lömpen laneti üzerimize bulaşabilirmiş. Aman Necati ağabey. Hadi söyle ne yazıyor? Heyecanımızı neyse ki hemen dindirdi.
Heykelin üçüncü parçası Fırtına Vadisi'nde suyun derinliklerindeymiş. Ama bulması öyle kolay değilmiş. Yazana göre sadece bir balık oltasını ustaca kullanan bir par- o parçayı denizden çıkarabilirmiş. Burada da zaten çok derinlerdeymiş demiş. Gül şurada bakıyor. Canan, Kral Şakir ve Remzi bakıyor Necati'ye. Necati ise elinde kağıdı tutuyor. Yine saatler süren bir otobüs yolculuğu sonrası Fırtına Vadisi'ne vardık. Necati abi yol boyu ninesine uğramadığımız için söylendi. Ama hepimiz bir an önce Lömpen Adası'nın gizemini çözmek istiyorduk. Keşke buralara kadar gelmişken nineme de uğrasaydık ya. Of Necati of diyor Remzi de. Burası Karadeniz kenarında bir kulübe dışında hiçbir şey olmayan ıssız bir yerde. Belki sahip bir şeyler biliyordur diye kulübeye doğru yöneldik. Tam kapıyı çalacakken kulübenin yaşlı sahibi denizden dalgıç kostümüyle çıktım. Necati abi ise heyecanla adamı elinde aldı ve bakın bakın elime bir balık tuttum, elimle bir balık tuttum diye sevindim. Ürkünç kişiye benze ürkünç birine benzeyen dalgıç ağır ağır konuşuyordu. Kendisinin bir balık olmadığını açıklayınca Necati abi atıldı. O zaman bana balık oltasını ustaca kullanmayı öğretir misin? Dalgıcın gözleri büyüdü. Yanlış duymadıysan sen olsun gibi bir laf et. Foş. Burada zaten çıktı görülüyor. Böyle erken erken veriliyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Oldukça şüpheli değil mi? Bir sonra bir anda sesini toparlayıp tabii ki öğretirim dedi ve kulübesine doğru yürümeye başladı. Necati abi ise balık sandığı dalgıcın yürüyebilmesini şaşırıyordu. Babam Necati abiyi uyardı. Bu dalgıç pek tekin görünmüyor. Burada da hey bakın bakın elimle balık tuttum şuradaki verilmiş. O da bırak beni ben balık değilim demiş. Dediği gibi. Evet arkadaşlar burada kaldık. Şimdi kapatıyorum ama söyleyeyim dördüncü bölümde yine devam edeceğiz. Bu kitabı da bitireceğiz bu arada. Bu kadar fazla. Ben şuraya kadar okudum. Sizin için baştan okuyorum. Ve içinde baş birkaç bölüm var arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, burada kaldım. yüz yirmi birinci sayfaya gideceğim. Ama o zamana kadar böyle dursun. Şimdi dördüncü bölümde tekrar sizinle karşılaşacağız. Şimdilik görüşürüz.